Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi K P S S sorusunun matematik kısmında bence çeldirici bir soruydu. Çoğu öğrenci yapmış fakat yapamayan arkadaşlarımız için ben bu soruyu çözmek istedim. Ee, bu arada soru bu şekildeydi arkadaşlar. Ben, e, böyle hatırlıyorum. Yine eğer bir sıkıntı olursa, şurası böyle değil dediğiniz bir yer olursa bana iletirsiniz. Evet, başlayalım arkadaşlar çözmeye. Şimdi burada mutlak x eksi x bölü otuz iki var arada. bir bölü üçten büyük, bir bölü ikiden de küçükmüş. Şimdi şöyle yapalım. Ee, burada x'in ben sıfırdan büyük mü, sıfırdan küçük mü yoksa sıfır mı olduğunu bilmediğim için arkadaşlar x'i önce sıfırdan büyük kabul edeyim. X arkadaşlar sıfırdan büyükse eğer mutlak x, şöyle bir kuralımız vardı. Eğer x sıfırdan büyükse mutlak değerin içi aynen dışarıya çıkardı. Şimdi benim mutlak x dediğim değer dışarıya x olarak çıkacak ve x eksi x bölü otuz iki olacaktır. Bu da sıfır bölü otuz ikiden sıfır olacak. Yani şöyle bir eşitlik gelmiş oldu. Şimdi şu kısım doğru. bir bölü ikiden küçük sıfır fakat sıfır bir bölü üçten büyük değil. O yüzden bizim x değerimiz arkadaşlar sıfırdan büyük, yani pozitif değilmiş. Peki x'imiz sıfır olabilir mi acaba? Onu düşünüyoruz. Şimdi x'imiz sıfır olması için de sıfır eksi sıfır bölü otuz iki yazar, e, yapar eğer burası x yerine sıfır koyduğunuzda. Bu da arkadaşlar bir bölü iki ve bir bölü üç aralığımızı yazdık. sıfır bölü otuz iki sıfırdır arkadaşlar. Bakın yine aynı şey geldi aslında. Böyle bir şey mümkün değil. sıfır bir bölü üçten büyük değil. Yani x'imiz arkadaşlar sıfır da değilmiş. Tek olarak arkadaşlar elimizde kalan bilgi x'imiz kesinlikle sıfırdan küçük, yani negatif olmak zorunda. Zaten şıklara baktığınızda da, e, negatif değerler vardı. Şimdi x'im negatifse eğer mutlak x nasıl çıkıyor dışarıya? Başına eksi alarak. Şimdi o zaman ben düzenleyeyim bunu. bir bölü üç eksi x, bir eksi x de burada var. otuz iki bir bölü ikiden küçük olacak. Şimdi burası eksi iki x bölü otuz iki yaptı. bir bölü ikiden küçük, bir bölü üçten büyük. Ee, eksi iki x bölü otuz iki dediğimiz şey eksi x bölü on altıdır. bir bölü ikiden küçük, bir bölü üçten büyük. Şimdi önce şöyle yapalım. Paydamızda bir on altı var. Ondan kurtulmak için her iki tarafı da değerli arkadaşlar on altı ile çarpalım. Bakın on altı bölü üç eksi x ve on altı bölü ikiden sekiz gelecektir. Son bir hamlemiz kaldı. Ben eşitsizliği pozitif bir sayıyla çarptım demin. Artı on altı ile çarptım. İşaret yön değiştirmedi. Şimdi arkadaşlar eksi x ile, eksi bir ile çarpacağım ki bu ortadaki eksi x'i artı x, yani x'in aralığını bulmak için. Şimdi her iki tarafı eksi bir ile çarptığımda işaret yön değiştirecektir. Şöyle olacak arkadaşlar. Hatta şöyle yapsak daha mantıklı olur. Eksi on altı bölü üçten küçük, eksi sekizden de büyük olacak bizim x dediğimiz şey. Peki eksi yediden büyük arkadaşlar sayımız hangisi? Eksi yedi, eksi altı. Bu arada eksi on altı bölü üç dediğimiz sayı eksi beş virgül bir sayıdır arkadaşlar. Eksi beş virgül bir sayı. Peki eksi beşten küçük, eksi beş nokta birden küçük arkadaşlar sayımız da nedir? Eksi altıdır. Sakın burada gidip eksi beşi de dahil etmeyin. Çünkü eksi beş arkadaşlar eksi beş virgül birden büyüktür, küçük değildir. Sakın ola sakın eksi beşi dahil etmeyin. San-, zannediyorum şıklarda eksi on sekiz yoktu. Allah'tan yoktu. Ee, çoğu öğrenci eksi on sekizi de dalgınlığına gelip işaretleyebilirdi. O yüzden Ö S Y M ya da sınavı hazırlayan kurum buna, e, fırsat vermemiş. O yüzden sağlayan değerlerimiz sadece eksi yedi ve eksi altı değerleri, bunların toplamını soruyordu arkadaşlar. Cevabımız da eksi on üç olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.